Sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yirmi bir otuz bir Ocak arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Kova burçları için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, eski partneriniz, hepsi için bakacağız. Sevgili Kovalar, bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Tılsımların sekizlisi. İş olarak yoğun bir dönem, tempolu bir dönem sizi bekliyor. Bu dönemde çok çalışacaksınız, çok üreteceksiniz. Kendi işini kurmak isteyen kova burçları, fikirlerinizi sıralamışsınız ve üzerinde çalışıyorsunuz. Ve Azize kartı diyor ki artık bir şeyler dengeye oturacak. Siz bu dönemde yaşadığınız olumsuzluklara veya yaşayacağınız olumsuzluklara müdahale etmek, fevri bir karar vermek yerine biraz olayları akışına bırakın ama bu süreçte de sezgilerinize kulak verin. Çünkü o size en doğrusunu gösterecektir. Ve tılsıması çalışmayan kovalar. Güzel bir iş nasibiniz var, iş kapınız var. Bir iş haberi gelecek size. Bakın buradan kazançlarınız da yüksek olacak. Bolluk bereket bahçesinde bekliyorsunuz ve bu dönemde maddi fırsatlarınız ve iş hayatınız, maddi hayatınız sizin için daha ön planda olacak. Kupaların dörtlüsü. Duygusal hayatınızla ilgili bir memnuniyetsizlik var. Aslında bir elinizdekilerin kıymetini bilememe gibi bir durum da var. Çünkü siz sizin olandan ziyade olmayanlara odaklanıyorsunuz. Size sunulan fırsatları değerlendirin. Elinizdekilerin kıymetini bilin diyor. Kupaların dörtlüsü ve partnerinize karşı, ilişkinize karşı da bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Bakın bazı şeyler değişecek. Bazı şeyler alt üst olacak. Eğer duygusal hayatınızda memnuniyetsizlik, sürekli sizin olmayana odaklanırsanız ve bunu partnerinize, ilişkinize yansıtırsanız kötü bir gelişme sizi bekliyor duygusal hayatınızla ilgili sevgili kovalar. Güç kartı diyor ki kendinizi toparlama zamanı, artık iplerinizi eline alma zamanı. Aynı zamanda bir kişiye karşı da üstünlük sağlayacaksınız. Gücünüzü kabul ettireceksiniz ona. Ve kupası. İlişkisi olmayan kova burçları, çok güzel bir nasibiniz var. Bir kişi size yüreğini sunacak.
Ve Aslan Adam kart diyor ki bakın bazı olaylar askıya alınmış, yavaş ilerliyor veya göz ardı edilmiş Azize kartı üzerine geldi. Ama bu dönemde müdahale etmeyin. Olayları biraz da akışına bırakın. Aynı zamanda bakış açılarınızı değiştireceksiniz bazı insanlara veya insana karşı. Ve tılsımların onlusu. Güzel bir maddi fırsatınız var. Bir toplu paranız var. Çok güzel bir nasip kapınız açılıyor sevgili kovalar. Bu dönemde maddi olarak çok şanslı olacaksınız. Her fırsatı değerlendirin. Bakın bir olay elinizi kolunuzu bağlamış, sizi kendi çaresiz hissetmenize neden olmuş. Ama diyor ki kılıçların sekizlisi bu biraz da sizin kuruntularınızdan kaynaklanıyor. Bakış açınızı değiştirin. Ve kılıçlar sizin kartlarınız. Düşünce yapınızı değiştirin. Bakın kılıç ası çıktı. Bir probleminizden ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir kılıç misali kesip atacaksınız. Kurtulacaksınız ondan. Ve kupaların dörtlüsü üzerine geldi. Yani biri size diyecek ki artık silkelen, kendine gel, yoksa elindekileri kaybedeceksin. Ve değneklerin onlusu, yoğun bir dönem sizi bekliyor demiştim iş hayatınızla ilgili. Bu dönemde fazlaca sorumluluk alacaksınız. Kendinizi bunalmış, tükenmiş hissedebilirsiniz. Aziz kartı diyor ki dua kapılarınız açık, bol bol dua edin. Aynı zamanda almak istediğiniz eğitimleriniz varsa bu dönemde bunları alacaksınız. İlişkisi olan kovalar. İlişkinizi ailenize söyleme kararı alabilirsiniz partnerinizle beraber. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu bir kolektif okuma, yani hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alın. Ve ay kartı diyor ki yaşadığınız bazı belirsizlikler var, korkularınız var. Hissettiğiniz bazı olaylar var sevgili kovalar. Bir kutlama yaşayacaksınız. Asılan adam kartı üzerine geldi. Yani uzun zamandır ters giden, olumsuz giden bir olay bu dönemde neticelenecek. Azize kartında demiştim, müdahale etmeyin, fevri kararlar vermeyin. Ve bu durumda sevinen siz olacaksınız. Yeter ki sabredin. Ve değnek ası, çok güzel bir başlangıcınız var. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda. Ya iş hayatınız bu, ya aşk hayatınız, ama çok güzel bir sayfa açıyorsunuz. Çünkü değneğiniz tomurcuklanmış. Bir de arkadaşlar değnek ası kartı güneş kartından sonra enerjisi en yüksek olan karttır. Enerjiniz tekrardan artacak bu dönemde ki siz enerjik insanlarsınız. Girdiğiniz her ortamda dikkat çekecek insanlarsınız. Başarınızla, iletişim kuvvetinizle ve Kupa Prensi çok güzel bir duygusal teklifiniz var demiştim. Biri size yüreğini açacak, duygularını bu dönemde dile getirecek ve değnek asından sonra geldi. Yani aşk hayatınıza kendinize çok güzel bir sayfa açabilirsiniz. İlişkisi olmayan kovalar.
Ve değnek dokuzlusu diyor ki daha önce yaşadığınız olumsuz ilişkiler sizi korkutmasın ki ay kartında da söylemiştim. Bazı belirsizlikler var, korkularınız var. Yeni ilişki adım atmanız için size engel olmasın. Onlardan ders alın. Sadece yeni ilişkinizde bu hataları yapmayın. Ve bir karar verme süreciniz olacak. Hemen cevap vermeyeceksiniz. Bir karar verme sürecine gireceksiniz. Ve araba kartı diyor ki artık güçleneceksiniz. Yaşadığınız her olumsuz olay size sadece tecrübe getiriyor ve sizi yıldırmayacak. Daha güçlü bir şekilde, daha tecrübeli bir şekilde ayağa kalkıp yolunuza devam edeceksiniz. Aynı zamanda bir yolculuk yapabilirsiniz. Bakın güneş kartı. Şansınız açılıyor sevgili kovalar. Güzel gelişmeler sizi bekliyor. Özellikle de aşk hayatınızla ilgili. Ve Kupa Prens, Kupa Kralı. Bakın aşk hayatınızla ilgili yoğun bir döneme giriyorsunuz. Bu dönemde çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız duygusal hayatınızla ilgili. Büyücü kartı diyor ki artık atılım yapma zamanı ve tılsım ası tılsımdan onlusu üzerine geldi. Yani aklınızdaki bir fikri harekete geçirebilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Böyle bir karar almanız neticesinde çok güzel kazançlarınız var diyor büyücü kartı. Enerjiniz yükseliyor ve aşıklar kartı. Partnerinizle olan sorunlarınızı bitiriyorsunuz. Uyumu yeniden yakalayacaksınız partnerinizle. Yıldız kartı diyor ki artık şifalanma zamanı. Bakın kupanın dörtlüsü ve kılıç ası üzerine çıktı. Yani aslında partnerinizin yaptığı bir davranışın sizi kırmış olabilir. O kişiye karşı böyle bir e, şüpheye, ilişkinize karşı bir şüpheye girmiş olabilirsiniz. Kılıç asında da söylemiştim ki ya sevilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde aranızdaki sorunları bitireceksiniz. Ama siz bunun neticesinde duygularınızı dile getireceksiniz partnerinize karşı. Yani onun yaptığı hataları, varsa hataları, yaptığı kırgınlıkları da dile getireceksiniz. Ve Kılıç Prensi, beklediğiniz bir haber sonunda geliyor size. Siz bu haberi uzun zamandır bekliyor musunuz ve kuşlar başınızın üzerinde çıktı. Beklediğiniz haber çok yakında gelecek sevgili kovalar. Bakın bir kaybetme korkunuz var. Bir güç kazanacaksınız. Bazı insanlara karşı gücünüzü kabul edeceksiniz ama içten içe de bir korku da yaşayacaksınız. Zaten ay kartında da söylemiştim bunu size. Bir bonus kart çekmek istiyorum.
Ve kılıçların yedilisi. Bakın bir fırsatı kaçırmak üzeresiniz sevgili kovalar. Dikkatli olun. Size sunulan en küçük fırsatı bile değerlendirin diyor kılıçların yedilisi. Evet sevgili kova burçları, yaşayacağınız olumsuzluklar var. Özellikle de ilişkinize, partnerinize karşı ya partnerinizden kaynaklanan bir şey ya da sizin elinizdekilerin kıymetini bilememe gibi durumunuzdan dolayı bir sorun yaşayacaksınız. Ama diyor ki bu çok uzun sürmeyecek. Çünkü ya sizin bir fikriniz sayesinde ya da size verilen bir tavsiye sayesinde ilişkinizdeki problemli bir kılıç misali kesip atacaksınız ve şifa gelecek ilişkinize. Çünkü aşıklar kartı diyor ki partnerinize olan sorunlarınızı, aranızdaki buzları eritiyorsunuz. Tekrardan güzel bir birliktelik var partnerinizle beraber. Size duygusal bir teklif vardı ilişkisi olmayan kovalar. Daha önce yaşadığınız olumsuz tecrübeler sizi korkutmasın diyor ay kartı. Korkularınıza yüzleşin. Yaşadığınız olumsuzluklar sadece size tecrübe olsun. Yeni ilişkinizde bunları yapmayın. Size bir engel olmasın. Çünkü araba kartı diyor ki çok güçleneceksiniz. Ve güneş kartı da çıktı. Şansınız açılıyor. Olumsuzlar olumluya dönecek bu dönemde. Evet sevgili kova burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.